Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere Legion Tower Defense 2 isimli oyunu trikleriyle anlatmaya çalışacağım. Ben başladığım zaman da oyuna çok fazla Türkçe rehber göremedim. Aslında oyunda çok fazla detaylı şey var bilinmesi gereken ve yeni başlayan insanların aklında soru işareti oluşturabilecek. Örneğin ne zaman worker basmalıyım, nasıl worker basmalıyım ya da paralı askerleri nasıl göndermeliyim ki işe yarasınlar. Karakterlerin özelliklerini nasıl kısa yoldan öğrenebilirim tarzında bir sürü şey var. Sandbox'ta anlatmayı planlıyordum bunları. Oyunun kendi bir antrenman modu gibi bir yeri vardı. Fakat o kaldırılmış zannedersem, bulamadım. Normalde burada olması gerekiyordu Sandbox'ın. Ben de size direkt onun yerine oyun içerisinde anlatmayı tercih edeceğim. Evet, oyunumuzu buldu. Şimdi buna koyayım, dışarıda çalışma var arkadaşlar. Down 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 down. Şimdi eğer oyuna yeni başladıysanız şayet sizde sadece şampiyon kilitle ve o şekilde oyuna gir açık olacak. Ben bu diğer seçeneklerin de farkını size anlatacağım şimdi hemen. Örneğin Greed genelde herkesin kullandığıdır. <clears throat> Artı 5 income sağlar size. Şampiyonları kendi otomatik olarak verir ama yine de size seçim imkanı sağlar. YOLO artı 6 income ama tamamen random bir şekilde verir. Yani siz hiçbir şeyi seçemezsiniz. Greed'de en azından seçme imkanınız var ama YOLO'da seçme imkanınız yok. Oyun ne verirse onu kabul etmek zorundasınız. Lock-in Fighter zaten şampiyon seçerek giriyorsunuz. Herhangi bir şampiyona tıklayarak giriyorsunuz. Bunda da artı 3 income var. Genel olarak Greed kullanılır ama ben bu aralar YOLO oynuyorum. O yüzden YOLO girelim. Şimdi mesela dikkat etmeniz gereken şey board'unuzda her türlü damage'in olması gerektiği. Örneğin büyü hasarımızın olması gerekiyor ya da impact hasarımızın, pierce hasarımızın olması gerekiyor. Hemen burada bir rolü atacağım şimdi. Mage hasarım var. Arcane tankım da var. Bu Mage, Arcane, Impact, Pierce hepsini anlatacağım zaten. Bunun yerine bununla başlamam daha sağlıklı olur sanki. <clears throat> Şimdi sadece bir tane Arcane defansım var. O yüzden bununla başlamayı tercih edeceğim. Dizilişleriniz çok önemli. Eğer alan hasarınız yoksa wave'i splitlemeye özen gösterin. Yani split ne demek? Bir tane bundan buraya, bir tane bundan buraya koymaya özen gösterin. Wave'i bölün yani. Ki tanklarınız zorlanmasınlar wave'leri frontlarken.
Şimdi mesela bu arkadaşımız Butcher'la başlamış. Bu da Gate Guard'la başlamış. Şimdi bunların ikisi de Impact'le başlamış. Buradan karakterin üstüne geldiğiniz zaman görebilirsiniz. İkisi de Impact'le başlamış. Bu wave infoları ve şunu muhakkak açık tutun yeni başladıysanız. Yani isterseniz oyunu çok iyi öğrenin ama yine de açık tutun. Burada wave infolara bakabilirsiniz. Örneğin ikinci wave'i örnek alalım. İkinci wave'in tipi neymiş? Arcane Defense'mış. Hemen üst taraftan bakalım. Arcane'e ne fazla vuruyor? Örneğin Impact artı Pierce. Yani bu wave'de hem Pierce kullanabilirsiniz hem de Arcane, pardon, Impact kullanabilirsiniz. Bu wave'i rahat bir şekilde öldürebilmek için. Şimdi aynı şekilde adama bir paralı asker göndereceğimiz zaman da bu paralı askerlerin üstüne gelip CTRL'ye bastığınız zaman tipleri vardır. Mesela bakın Snail'da yazıyor. Impact Fortified. İşte Lizard'da yazıyor. Pierce Natural. Magic Arcane. Bütün şeylerin tipi vardır. Sandleyeceğiniz char'ların tipi vardır. Şimdi 3'te sandleyebiliriz biz. Çünkü benim adamım Impact oynuyor sadece. Mage'i var mı yok mu bilmiyorum. Natural defansı vardı benim adamın. Butcher'ın defansı Natural. Bir de Fortified var. Onları ezberlemeniz gerekecek yani. Şimdi Brute'e bakıyorum. Brute Impact vuruyor. Impact Natural defansa %10 az vuruyormuş. Peki biz bu adama ne gönderebiliriz? Şu an bir şey göndermeliyiz. En mantıklısı Brute. %10 az vurmasına rağmen. Bu arada ben hiçbir şey koymadım oyuna anlatmaya çalışırken. Burada çok sağlam trolledik burayı. Mesela bu adamın burayı %100 leaklemesi gerekiyor. Ama leakledi. Fakat benim de hatam oyunu anlatmaya çalışırken hiçbir şey koymadım. Benim adam da burayı leakleyecek. Çok kötü oldu. <laughs> Yani halbuki bir şeyler koyabilirdim. Fish'i koyup upgradeleseydim çok rahat bir şekilde alırdım burayı. Olsun, anlatmaya çalışırken böyle sıkıntılar olabilir. Mesela Natural Defense'a şey göndermiş olsaydım, Turtle göndermiş olsaydım daha fazla vuracaktı. Ama Turtle'ın DPS'i çok az. 24 DPS çıkartıyor. O yüzden Brute göndermem daha sağlıklıydı bir önceki wave'de. Adama leaklettik her türlü.
<clears throat> Şimdi mesela ne anlatabilirim? Board'unuzu kurarken bir 60 daha almışız mesela. Önce şundan bahsedeyim. Worker muhabbetinden bahsedeyim. Gelen her 40 sende 40 harcanan medium'a bir tane worker basıyorsunuz. Bu böyledir. Ama tabii wave'i de tutmanız gerekiyor aynı zamanda. Wave'i tutamazsanız sıkıntı olur sizin için. Şimdi benim adama bakacağım tekrar ne koymuş. Adam hala inatla Impact char'ı koymaya devam ediyor. Bir sonraki wave'de hatta burada iki tane upgrade almış bunlara. Ama bir sonraki wave mesela Mage wave'i. Yani önerilen burada Mage. Natural defansı varmış. Bir sonraki wave'in. Ve o yüzden de en çok Mage vuruyor Natural'a. Ne Pierce vuruyor ne Impact vuruyor. Zaten char'ların üstüne geldiğiniz zaman bir sonraki wave için ne halta yaradıklarını görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela bu char burada hiçbir işe yaramıyor. Eksi %10 hasarı var. Eksi %15'te tanklaması var. Bu char burada hiçbir işe yaramıyor. Bu char sadece burada tanklıyor ama upgrade olmadığı için çok da bir boka yaramayacak. Burada tek DPS'imi çıkarabileceğim şey char bu. Bana mesela burada sandlemiş olsaydı ben burada ağır leakleyebilirdim. Hatta şu an sandlememesine rağmen leakleyebilirim. Bir tane mage koymuş arkaya. O da bunu koymuş. Mesela burayı da leaklettik adamı. Anladım ki şimdi benim adamın, yani biraz satranç gibi de düşünmeniz lazım aslında. Benim adamın mage char'ı yok. Sadece bir tane mage char'ı var. O da şu Desert Pilgrim diye bir tane char var. O da heal atıyor sadece. Yani DPS'i yeterli değil. Şimdi wave'leri ben bildiğim için benim bu adama mesela bir sonraki send'im 11 olabilir. 11'de yüklü bir şekilde send atabilirim bu adama.
Bunu upgrade'leyelim. Sağ tarafı da sağlamlaştıralım. Burada bunu tanka çevirelim. Şimdi mesela bu wave için önerilenler Impact 6. wave için ve Swift. Benim zaten adamın wave'i full Impact. O yüzden buraya sendlemem adamı beslemem anlamına gelir. Yani evet, biz income kasmak zorundayız. Income'a ihtiyacımız var. Fakat aynı zamanda income kasarken rakibi de beslemememiz gerekir. Böyle de bir durum var. Yani adama her turn atıyorum işte geldikçe snail, geldikçe kertenkele gönderirsem ve adam da bunları temizlerse adamı bedava beslemiş olurum ve bu isteyeceğin bir şey değil. Yani adam devamlı worker basıp devamlı önümüze geçer. Çok güzel. Mesela şimdi benim 80'im var. Buraya bir bakmak lazım. Mage bir sonraki wave'de hiçbir alta yaramıyor. Oathbreaker'lar hiçbir alta yaramıyor. Impact, Impact, her şey Impact herifin. Impact'ler aslında vuruyor bir sonraki wave'e ama çok kırılgan. Koyduğu char'lar çok kırılgan adamın. Mesela ben buraya şey gönderebilirim. Bunu göndersem en mantıklısı olacak ama DPS'i yetersiz olduğu için adamın onu daha da zorlaştırmaya çalışacağım. Kesmesini char'ları. Şimdi böyle anlatması çok zor oluyor. Neden zor oluyor? Oyun içerisinde olduğun için aynı zamanda hem de oyunu oynaman gerekiyor. O biraz sıkıntı yaratıyor. Sandbox'ta olmuş olsaydı bunları çok detaylı ve iyi bir şekilde anlatabilirdim. <coughs> Ben artık bundan sonra save'e gideceğim. Bir sonraki sand'im benim 11 olacak. Çünkü 11'de köpek gibi leakletebilirim bu herife. Adam da krala vermeye devam ediyor zaten. Bana bedava worker demek bu. Adama burayı da leaklettik büyük ihtimalle. Evet, adamın board'u iyi değil ya da herif güzel build yapamadı. Yani güzel setuplayamadı board'unu. <clears throat> Sağdaki frontun bayağı weak bu sefer. O yüzden bunu böyle kullanalım. Bu ikisi herhalde yeter burayı temizlemek için. Çok param var ama bir şey atmak istemiyorum buraya. Krala veriyor adamlar çünkü. Burayı 165'te alırsam şayet 9. wave için daha güçlü olabilirim. Mesela riske girdim şu an. Eğer burayı alırsam benim için inanılmaz worth olacak. Adam da sendlemedi zaten buraya herhangi bir şey. Benimki biraz açlıktan ölmek olacak bu arada ya. 11'e kadar beklemek gerçekten açlıktan ölmek yani. Fena değiliz böyle. Bunu da mage'e çevirelim hatta. Ama en garanti seçenek 11 çünkü benim adamın mage'leri yeterli değil. Burada leakleyeceğiz büyük ihtimalle. Önemli olan benim adamın tutması en azından burayı. Onu da kesersek çok güzel. Pack leader'ı da kessek yakında. Burada worker basacağım. Press the attack da var ayrıyetten. Press the attack'ı da alıp kafalarına kafalarına vuracağız. Next turn. Hatta bitirebiliriz bile oyunu. Çünkü benim adamın karşısındaki adamın da sadece Fire Lord'u var şu an burası için. Keşke şunlardan bir tanesini upgrade'leyebilseydim.
<clears throat> Şimdi bir göz gezdirelim buraya hemen. Öncelikle bir tane witch göndereceğim. Sonra bir tane dino göndereceğim. İki tane dino yetiştirirsem çok güzel olur. Yetiştirebilirim, belli olmaz. En büyük problem benim mage'imin olmaması. Bakalım bu adam bunu upgradeleyecek mi ya da benim adam pilgrimleri upgradeleyecek mi? Pilgrimler bayağı efektif burada. Pilgrimleri upgrade'lememiş. Benim burayı temizleme ihtimalim pek yok. Ne yalan söyleyeyim ama temizlersem bayağı öne geçerim. Temizledik galiba. Aa, istediğim kadar leakletemedim mesela adamı burada ve pek iyi olmadı. <clears throat> Şimdi mesela upgrade'lerinizi alırken de şuna dikkat etmeniz lazım. Char'lar genelde iki wave üst üste aynı şekilde gidiyor. İlk wave'lerde bu şekilde. Tabii şu an 12'ye geçtiğimiz için bunu gösteremiyorum ama mesela 13-14 için impact char'lar demeyi çıkartıyor.
Mesela ben benim adamı 14'te gönderebilirim. Çünkü benim adamın arcane defansı yok. <clears throat> Bakalım hemen. Arcane'e dair hiçbir şey yok. Impact'i var fakat şunlar yeterli değil. Yani paramparça olmaları gerekiyor direkt 14'te giden wave ile beraber. 14 bir de mage vuruyor ayrıyetten. Onun defansı da natural artı fortified olduğu için burada bakabilirsiniz. Tanklayamıyorlar da. Umarım bu tangur tungur sesler gelmiyordur ya. Benim adam bayağı ağır leakledi bu arada burayı. Mesela bu çok kötü oldu. Burayı bu kadar ağır leaklemesi. Çünkü biz bir sonraki turn sand yapmayı planlıyorduk. Ama adamlar şimdi buradan güzel bir şekilde gold kasıp kendilerine upgrade alacaklar. Bu istediğimiz bir şey değil. Olabildiğince mage göndermeye çalışıyorum. Çünkü wave de mage vuruyor. Bunlar buffer'lardır. Onları anlatayım hemen. Pack Leader ve Safety Mole. Üstüne geldiğiniz zaman görebilirsiniz. Diyor ki nearby allies take 4 reduced damage from all resources. Yani bütün kaynaklardan 4 daha az hasar alıyor demek Safety Mole'u gönderdiğiniz takdirde. Bütün wave için. Buradaki wave yani. Güzel yüklettik adamlara. Bayağı vuracağız burada heriflere. Benim mage'imin olmaması en büyük problemim.
<laughs> 16'da gönderebiliriz tekrar aynı şekilde. Neden 16'da gönderdiğimizi de açıklayacağım. <clears throat> Şimdi adamlara bakıyoruz hemen. Atik defansı var mı adamların? 16. wave ne istiyor? Recommended Types'ta Swift defans istiyor. Bakalım hemen. Bu adamın yok. Bu adamın da yok. Bu adamın sadece Phoenix'i var. O da DPS çarı, yani yeteri kadar tanklayamaz. Burada yaşayabilirsek tabii bu arada o dediğim şey. Çünkü benim board'um güçlü değil burada. Burada yaşarsak çok öne geçeceğiz yalnız. <clears throat> Ki 280 send'i gayet sallana sallana tuttuk. Bu çok iyi oldu. Mesela bu bomboş bir send. Benim adamın hatasını hemen söyleyeyim size. Şaman sendlemek 16. wave'e bomboş bir send. Neden? Şaman ne yapıyor? Arkada gelen unitlerin saldırı hızını arttırıyor. Hemen okuyalım üstünden. %10 damage'ini de 40 arttırıyor 5 saniyeliğinde. Fakat bu gelen wave kalabalık bir wave olduğu için gelecek olan wave çöp. Yani bir halta yaramıyor. Şurayı hemen oynayayım. 17. wave için de ayrıyetten adamlar oldu da bitmezse oyun burada. Pierce'a ihtiyacımız var bolca. Bunları burada hemen dönüştürelim. DPS'imiz yeterince var burada. Örneğin Şaman'ı nerede gönderebilirsiniz? Şaman'ı 15'te gönderebilirsiniz. Çünkü daha az unit var 15'te. 18'de gönderebilirsiniz. 18'de daha az unit var. Ve daha az unit olduğu için çıkan DPS'ler daha fazla tekli unitlerden. O yüzden de Şaman onların saldırı hızını arttırdığı takdirde bayağı işe yarıyor. Burada burası oyunu kazandığımız yer büyük ihtimalle. GGVP yazalım.
Bakın bizim mesela attığımız yüklü sendlerin hepsine bakın. Zaten anlatarak atmaya çalıştım yüklü sendlerin hepsini. Adamların frontunun kaldırmayacağı neresi varsa oraya yüklü bir şekilde girmeye çalıştık. Yani aslında zaten yazıyor burada her şey. Onlara bakarak oynadık sadece. Tek yaptığımız şey bu. Ve bu şekilde de kazandık. Şimdi şuradan build kısmından kısa bir özet geçmem gerekirse tekrar. Yazıyordu zaten. 18. Wave, 16. wave için neye ihtiyacı vardı karşı takımın? Swift Char'a ihtiyacı vardı ya da Natural Tank'a ihtiyacı vardı. Şimdi bu adama bakıyorum. Bu benim adamımın karşısındaki adam. Bu adamın tankı Fortified. Yani hiçbir halta yaramıyor 16. wave'de. Direkt paramparça oluyor ki zaten adam %100 leaklemiş. Önemli olan burada frontline'ları parçalayabilecek wave'lerde atmanız. Çünkü DPS'ler yeterli olabilir. Adamın DPS'i çok fazla olabilir. Ama mesela frontline'ları yeterli değil. Yeterli olmadığı için de frontline öldüğü an DPS'in hiçbir önemi kalmıyor. Çünkü DPS'in zaten 1K canı var, taş çatlasın. O kadar bile olmuyor bazen. O yüzden frontline öldüğü gibi hiç önemi yok. Arkada isterse 1000 tane DPS olsun, bir şey fark etmiyor. Bu böyle bir giriş videosu olsun. Diğer oyunlarda detaylı detaylı bir şekilde anlatmaya çalışayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur video. Daha detaylı anlatmak isterdim dediğim gibi ama solo co-op yerindeki sandbox olmadığı için istediğim kadar detaylı anlatamadım. Hem oynarken hem de hem oynamaya çalışıp hem de anlatmaya çalışmak gerçekten zor bu oyunda. Çünkü kısıtlı bir süremiz oluyor. Yani 35-40 saniye içerisinde anlatmam gerekiyor her şeyi. Bir de biraz normalden yüksek olduğu için elo biraz da fokuslanmak gerekiyor ayrıyetten. Daha low elo bir char bulabilirsem orada hem anlatıp hem de o düşük elolardan nasıl çıkmanız gerektiğini de anlatabilirim rahat rahat. İlk videomuz olsun bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz, eğer videolar hoşunuza giderse abone de olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.